Malatya polisi hem kuyumcu esnaflarımızı hem de vatandaşları zarara uğratmayı hedefleyen sahte altın üreticilerine operasyon yaptı. Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri basım yetkisi sadece darphanede olan sarrafiye ürünlerini düşük ayarda ve düşük gramda üreten atölyeye baskın düzenledi. Operasyonda altı yüz otuz iki adet çeyrek, yüz elli beş adet yarım, dört yüz yetmiş üç adet tam cumhuriyet altını, yirmi beş adet ata lira, on adet gram, cumhuriyet, yarım, çeyrekle ata lira altın basımı için kullanılan kalıpla pulları ele geçirildi. Ele geçirilen ikinci baskı ve düşük ayarlı ürünlerin piyasa değerinin on bir milyon beş yüz yedi bin lira olduğu tespit edildi. Operasyon kapsamında gözaltına alınan üç şüpheli çıkarıldıkları mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.